Tamam. Ee, Mehmet abi yayında çıktım. Şeyde İstanbul'da.
Yavrum, koca Şafak, koca Şafak, koca Şafak'ım yavrum, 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 oğlum, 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 yavrum, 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 oğlum, oğlum, yavrum, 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 yavrum.
Sabır, hepinize sabırlar versin.
En son ne zaman görüştünüz başkanım?
Ee, rahmetli olmadan bir beş altı saat evvel konuştum.
Bu akşam birlikteyiz.
O akşam ben işte benim fabrikam Çorlu'da, dönüşte ertesi gün de seyahate gidiyorum. Sanki helalleşecekmiş gibi abi dedi, bir görüşelim dedi, özür dedi. İyi geçerken uğrayayım dedim, öyle bir uğradım. Bir buçuk iki saat falan sohbet ettik. Sonra kalktık yani. Allah rahmet eylesin, başka diyecek bir şey yok.
Sağ olun. Size de başınız sağ olsun.
Sağ olun çok.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Efendim abi.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Özellikle musalla nöbetinde bulunan merhum Şafak Bey'in üzerine olsun inşallah. Yüce Rabbim bizleri her türlü kötülüklerden, kötülerden, kötülerin şerrinden, kaza ve belalardan korusun ve muhafaza eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, cenaze namazını kılacağız. Merhum Şafak Bey'i hali hayatında nasıl bilirsiniz? Allah rızası için haklarınızı helal ettiniz mi? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Hüsnü şehadetinizi makbul eylesin inşallah. Yüce Rabbim hepimizi Müslüman bir hayat yaşayıp Müslüman olarak huzuruna varmayı nasip eylesin inşallah. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna veğfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle Allah'ım. Küçüklerimize, büyüklerimize, gençlerimize, yaşlılarımıza, burada bulunan bu merasimine teşrif ettiniz. Cenaze sahipleri adına hepinize teşekkür ediyoruz.
Önden gelelim taşıyacak olanlar. Önden böyle. Burayı aşağı indirelim.
Tamam, ver bana, ver bana. Baba, arkaya gelin, arkaya. Üç kişi yaptı.
Öyle olmaz.
Yavaş, indir biraz indir. Arkaya indir. Bırak, bırak. Tamam, ben de burası. Bırak, bırak. Arkaya bir, bir dakika. Bırak baba, bırak.